Herkese merhaba. Saat şu an 2. Aslında ben sabah 7'den beri ders çalışıyorum. Şöyle yaptım. Sabah kalktım. 2 saat biyolojide konu çalıştım. Artık her gün konu çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki biyoloji eksiklerim benim birazcık fazla. Ve çok fazla çalışmadığım için artık her gün hani 1-2 saat çalışmaya çalışıyorum. Sonra da deneme çözdüm, mola verdim. Şu an molamı bitirdim, kontrol ettim ve birazcık sizinle konuşmak istedim. Öncelikle MSÜ sonrası zaten kafamda olan bir şeydi. Böyle bir deneme kampı yapmak istiyordum kendime. O yüzden 3D'nin bu 2022 basım denemelerini aldım. TYT denemeleri. Bunlar 5'li deneme. Deneme kampında 3D'yi seçmemin nedeni Bu soruları çözen hocaların hepsini kendim zaten YouTube kanallarını takip ediyorum. O yüzden de bu beşli denemeyi çözünce bana çok faydası olacağını düşündüm ve çözmeye karar verdim. Burada siz de istiyorsanız benimle beraber bu denemeyi çözebilirsiniz. Ben dediğim gibi 2-3 günde bir, tam daha kafamda belirlemedim ama 2-3 günde bir kendim TYT denemesi yapacağım. Normalde bunu tatilde yapmak istiyordum ama maalesef kargo tatilde elime ulaşamadı. O yüzden ben de şimdi hemen bir kamp yapmaya karar verdim. İlk denemesini çözdüm. Kaç net yaptım hemen söyleyeyim. 83-75 net yaptım. 2 saat verdim. Eğer merak ediyorsanız da MSÜ sonrası <laughs> netlerimi size söyleyeyim. Türkçe 29 net. Bence Türkçesi zor bir sınav değildi. Hatta Türkçesi bence kolaydı. Ama ben bilmediğim dil bilgisi konularını işaretlemeye çalıştığım için netimi düşürüyorum. Onu fark ettim. Burada çok fazla bu yüzden gitti. Paragrafta falan bence o kadar çok sıkıntı yoktu. Ama özellikle bu işte dil bilgisi kısımlarında hep bir şey işaretlemeye çalıştığım için sıkıntı yaşadığımı düşünüyorum. Sosyali 10.75 bence düşük geldi. Tarihi fullledim. Coğrafyada birazcık sıkıntı yaşadım bu sefer. Coğrafyada da yine birazcık işaretlemeye çalıştığım için netlerimi düşürdüm. Matematik 30 yaptım. 3D'nin matematiği hep böyle hani en kolayı bile beni bir tık daha nasıl desem hani zorlayan da değil ama soru tarzı bence biraz daha farklı soruyor ve farklı düşünmemi sağlatıyor gibi hissediyorum. Umarım ne dediğimi anlatabilmişimdir. Şu an böyle deyince çok tuhaf geldi ama 30 net yaptım. Fende de 14 netim var. Keşke fen 15 falan olsaymış ya da 15 üstü. Bence bu deneme zor bir deneme değildi. Kolay, orta arası bir denemeydi. Yani çok da kolay değildi ama ortaya daha yakın bir deneme olduğunu düşünüyorum. Eğer iç düzenini falan merak ediyorsanız, daha önce bilmiyorum 3D çözdünüz mü? Ama hemen size şöyle göstereyim. İçi ferah ferah. Özellikle matematikte bu bayağı iyi oluyor. Çünkü işlem yapmak için bol bol yeriniz oluyor. Ben tıklım tıklım böyle sıkışık denemelerden hiç hoşlanmıyorum. İşlem yapmak için yer olmayınca gerçekten çok sıkıntı oluyor. MSÜ sonrası siz de bir TYT denemesi arıyorsanız ve 3D'yi çözmediyseniz bence 3D'ye bir bakın. Ben gerçekten çok beğendim. Böyle. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Sen hiç çıkmamıştın değil mi vlogumda?
Hayır, ben çıkmadım.
Ya Melih.
Arkadaşlar.
MSÜ sonucu kaç?
MSÜ'ye girmedim.
Sanmıyorum. MSÜ'de 110 net mi yapmıştın?
Bilmiyorum. Ha, evde çözdüğümde 110 yaptım.
Ya zaten dışarı çözse 120 net yapıyordu yani.
Oo.
Yanıt yayınları.
Ege girse fullerdi bu sene.
Dakika var ve biz ders çalışıyoruz.
Evet, dersimiz 55 dakika olduğu için şimdi hep beraber oturup ders çalışacağız.
45 dakika var bu arada ama.
45 dakika varmış.
Şey der, bereket bereket.
Ne çalışıyorsun Yusuf?
Matematiğin güler yüzü, limit türev integral fasikülünü bitirmeye karar verdim bir haftada.
İsot tadında.
Efendim?
İsot tadında.
İsot tadında testleri çok kaliteli cidden, herkese öneriyorum. Şimdi de göster.
Arkadaşlar görüyorsunuz, pes etmeye gerek yok. Bu çocuk MSÜ'de kaç yapmıştı? 10.000 yaptı.
11.000.
Bu çocuk dershanede <laughs> kurumda 16. sınıfta 11. Sınıfımızda zaten kaç kişi var?
12.
Buradan Eren Yel'e sesleniyorum.
Ya seslenelim. Çok iyi. Çok beğendim.
Aşığım. Şundan yoktu ama sınıfta olanlar vardı yani.
Gerçekten mi?
Evet abi, çocuk şunu çıkarmamış, sinir oldum.
Buradan Murat Meşe Lisesi'ne ben seslenmek istiyorum bu arada yani.
Oha düşünsene, bunu dedim diye sınavım iptal oluyor.
Evet.
Bir daha giriyorum. Onda da 50.000 yapıyorum.
<laughs> O şimdi asker değil abi.
Şak.
Evet, anlat. Bu çalışmaların
Arkadaşlar MSÜ tercihleri başladı. Tercihimi bu akşam yapacağım. Hava Harp Okulu birinci sıradan yazmayı düşünüyorum.
tercihimi bu akşam yapıp mülakatlarda elenmeyi düşünüyorum.
Bekleyelim. Victoria arkadaşımla ben buluşacağım yazın. Üniformalı video atacağız. Evet.
Victor seninle yazın görüşecek mi?
Buluş. Ya abi uçağımın videosunu çek ya.
Oha, ben böyle bir insan mıyım?
Net yaptığını öğrenebilir miyim peki?
92-25.
Ben kaç net yaptım?
78,5.
Ben bir haftada 5 net kazandıysam, 3 hafta çalışsam.
Yok kardeşim, 5 hafta çalış. Sınava kadar 200 yaparsın sen.
Kanka soru yazacağım ekstra zaten de.
Yusuf musun?
Bu kitaptan alkan testlerini bitirdim. Zaten daha önce çözmüştüm diğer kitaplarımdan. Eski çözdüğüm sorulara bir göz gezdireceğim. Eğer yapamadığım, boş bıraktığım varsa hemen çözeceğim. Bir de şu kitaptan hiç organik kimyaya başlamamıştım. Kaç tane alkan testi var? 3 tane alkan testi var. Buradan da hemen bir alkanları bitireceğim. Bugün alkan, yarın alken, alkil de olabilir, bilmiyorum. Böyle böyle devam edeceğim. Hızlı hızlı bir çözmüş olacağım her şeyi. Organik kimya çalışırken bilmiyorum, işime en çok yarayan şeylerden biri bu oluyor. Belki siz de yapıyorsunuzdur ama yine de söylemek istedim. Böyle değişik değişik yazamadığım bileşikleri yazıyorum ve panoma asıyorum. Bunu neden yazamadığımı düşünüyorum ve arada bakıyorum. Mesela şu bileşiği ben yazamamıştım, size söyleyeyim. Etil, tert, bütil, neopentil, metan. Şöyle detaylı detaylı yazıyorum hangisinin ne olduğunu ve öyle ekliyorum. Panoma da koyuyorum bunları. Benim gerçekten çok işime yarıyor bunlar. Söylemek istedim. Geri geldim. Olmadığım sürede 2 video izleyebildim. Büyük ihtimalle bir tane daha izleyeceğim. Saat bu arada 23.43. Normalde hepsini bitirmeyi planlıyordum. Ama araya AYT matematik koydum. Birazcık AYT matematikte soru çözdüm. O yüzden videoları yetiştiremedim. Hızlı etki eden faktörlerin 2 tane videosu var. Onlar kaldı. AYT matematikte de karışık limit türev falan çözdüm. İntegral çözmek istiyordum. Onu yapamadım. Bilmiyorum. Bugün birazcık yoruldum. TYT denemesi çözdüğüm için işte problem, paragraf, TYT denemesi, işte biyoloji, kimya, gerçekten yani birazcık yoğun bir gündü. O yüzden yorulduğumu hissediyorum. Sanırım bugünlük çalışmamı burada bitireceğim. Dediğim gibi saat 12'ye gelmek üzere. Yarın erkenden kalkıp devam edeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.